Ben filmleri izlerken bazı başlıklar altında incelerim. İlkin isimler. Alper ve Ada. Aslında Alper isminin filmin bağlamıyla hemen hemen hiçbir ilgisini göremedim. Ama Ada ismi, yani kızın ismi gerçekten büründüğü role, karaktere çok uyan bir isim. Ada bildiğiniz gibi dört tarafı denizlerle çevrili kara parçası. Bir yalnızlığı, bir yalıtılmışlığı ifade eder. Akışın, hayatın dışında olmayı ifade eder. Erkeğin ismi olmasa da olurdu. Yani X de olurdu. Herhangi bir şey de olurdu. Bu filmde erkeğin bir anlamı yok. Yani hemen hemen hiç anlamı yok. Bir diğer başlığım renkler. Bu filmde renkler kullanılmıyor. Yani renkler son derece normal, doğal bir şekilde hayatın akışı içerisinde kendilerine bir yer buluyorlar. Renklerle bir mesaj verilmiyor. Renkler aracılığıyla bize bir şey anlatılmıyor. Roller. Adam kapitalist zevklerle tatmin olmaya çalışan biri. Tam bir tüketim çılgını. Lüks bir restoran işletiyor. Zaman zaman kalburüstü adamlar, ünlü kişiler, gözde misafirler ağırladıkları bir mekanı var. Güzel yemekler, kaliteli şaraplar, kaliteli müzik en büyük tutkusu diyebiliriz. Ailesinden ve şehrinden uzakta yaşadığı için de değerlerini yitirmiş, değerlerinden, bağlarından uzaklaşmış yalnız bir adam. Geçmişin kırıntılarıyla idare eden bir adam. Kadın öyle değil. Kadın gerçekten daha muhafazakar bir rolde. Üniversiteyi bitiriyor. İki yıl piyasada çalışıyor. İşte oyunculuk, yönetmenlik ama tutunamıyor. Kapitalist piyasanın ritmi onu bir türlü kendine bağlayamıyor. O da ayak uyduramıyor. Hatta şöyle diyor. Yağmurlu bir akşamüstü bir bardak çay alıp da bir kitap açıp okuyamadığımı fark edince hadi yallah arkama bakmadan kaçtım. Yani kadının zevk aldığı şeyler erkeğin tam tersi. Erkek kapitalizmin içerisinde zevklerine erişebilirken kadın kapitalizm yüzünden zevklerinden mahrum kalıyor. Bu yüzden kadın ismi gibi bir tarafa çekiliyor, adam yaşamın akışı içerisinde hayatına devam ediyor. Araçlar. Filmde üç tane araç dikkatimi çekiyor. Bunlar kitap, plak ve toka.
Kitap kadını simgeliyor. Hani bildiğiniz gibi kitap bir köşeye çekilip yalnız başınıza yapmanız gereken bir eylemi, yani okumayı simgeler. Bu da kadının ismiyle, rolüyle örtüşen bir nesne. Üstelik filmin başında erkeğin kadını gördüğü yer ikinci el kitaplar, plaklar ve çeşitli şeyler satan bir dükkandı. Kadın Thomas Hardy'nin Çılgın Kalabalıktan Uzakta isimli kitabını arıyordu. Bulamayıp dükkandan çıkıyordu. Sonra erkek onun peşine takılıyordu. Yol üzerindeki kitapçılara uğrayıp e, o kitabı arıyordu. Sonunda bir kitapçıda o kitabı buluyordu, alıyordu. Kadına götürüyordu. Kadın da aslında ikinci el kitap aradığı için kendisine uzatılan yeni kitap için diyordu ki bu zaten her yerde bulunur. Ben ikinci el arıyorum. Kadın o yönüyle de kapitalizme, tüketime ne kadar karşı olduğunu aslında gösteriyordu. İkinci el kitap başka hayatlarda, başka adalarda kendisine bir yer bulmuş nesnedir. Kadın bu şekilde yalnızlığını başka hayatlardan gelen esintilerle zenginleştirmeye çalışıyordu. Yoksa kendisi de istese gider bir kitapçıdan hiç el değmemiş bir kitabı alır okurdu. Plak. Plak burada erkeği simgeliyor. Plak yani müzik, kitap gibi değildir. Müziğin çevreye yayılan bir etkisi vardır. Erkek kadının aksine nadir bulunan plakların peşindeydi. Olabildiğince az üretilmiş, olabildiğince eski, olabildiğince temiz ürünler. Tokaya gelince, toka kadına ait bir eşya ama kadının düşürdüğü bir eşya, erkeğin evinde düşürdüğü veya unuttuğu bir eşya. Tokanın bağlama özelliği vardır. Yani iki kişiyi bağlamak anlamında bir simgeyi de ona uygun görebiliriz. Toka filmin sonunda o çarpıcı etkisini gösteriyor. Erkek de onu hep cebinde taşıyor. Yani onu kullanamıyor. Kadından kendisine kalan bir şey ama kendisi erkek olduğu için kullanamaz. Kadında da erkeğe ait bir şey kalıyor aslında, bir plak. Ama erkeğin bundan haberi olmuyor. Filmin sonu. Filmin sonu gerçekten çok çarpıcı. Film erkeğin izlemek istemediği bir filmin önünde bitiyor. Böyle ara sokak, pasaj gibi bir yer. Sinemanın bulunduğu yer çok durağan bir yer, sakin bir yer. İnsanlar işte masalarında oturmuşlar, sakin sakin kahvelerini, çaylarını yudumluyorlar. Bunlar bir süre böyle konuşuyorlar. Ama aralarındaki duygusallığın etkisiyle o durgunluk, o yavaşlık zamanın bile durduğu, yavaşladığı bir hale bürünüyor. Zaman o kadar yavaşlıyor ki erkekle kadın kısacık kısacık zamanlar içerisinde birbirlerini görmedikleri zaman neler yaptıklarını bize anlatabiliyorlar. Sonra bunlar ayrılırken erkek gidiyor tekrar hayatın akışına, ki hayatın akışı Sinemanın bulunduğu pasajın, sokağın hemen önünde insanlar geçip duruyor. Adeta bir nehir, ırmak geçer gibi. Erkek de gidiyor, kendini o nehre bırakıyor ama nereye gideceğini bilmeyen bir balık gibi bir sağa gidiyor, bir sola gidiyor, bir sağa gidiyor, bir sola gidiyor. Film de orada bitiyor. Bu filmi ikinci izleyişim, ilk çıktığı yılda izlemiştim. O zaman üç yüz altmış p miydi ne, o kalitede izlemiştim. Ama dün bin seksen p çözünürlüğünde görünce hemen indirip izledim. İyi ki izlemişim çünkü ilk izleyişimde bana çok abartılı gelen konuşmalar, diyaloglar, tepkiler, olaylar açıkçası bu izleyişimde bana son derece normal, hatta güzel geldi. Olması gerektiği gibi geldi. Yani iyi ki izlemişim gerçekten. Film bende çok da iyi bir etki bırakmamış, bunu fark ettim. Adeta başka bir filmi izledim. İzlediğim film aynı film değildi yani. Sen dizime yattın, ben bir öykü anlattım. Kadın çok uysal biri. Yani aldığı sanat eğitiminin, okuduğu kitapların, ilgi alanlarının da etkisi bunda olsa gerek. Son derece uysal, medeni biri. Ama erkek vahşi, sert, yılan gibi, acımasız biri. Kadın ne kadar çabalasa da onu ehlileştiremiyor, onu evcilleştiremiyor. Issız Adam, iyi ki izlemişim. Gerçekten güzel bir film. Bence hak ettiği değeri görmemiş bir film. Yani ne diyelim, insanlar böyle üzülmesin, böyle ayrılıklar olmasın.